Audio Jungle.
Merhabalar değerli Kanal altmış sekiz izleyenleri. Fizyoterapist Metin İÇLİ ile Sağlık Zamanı programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dermatoloji ve kozmetoloji uzmanımız Doktor Deniz ÖZTÜRK KARA ile beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hocam eğitimlerdeydiniz. Bu yoğun iş temponuzda bizlere vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bu ara hastalıkta gerçekten ciddi anlamda bir yoğunluğunuz da vardı. Bu süreçte gerek Kanal altmış sekiz izleyenlerine, e, gerekse bizlere vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Ne demek? Hocam e, bahar ayları geldi. Bu, bu mevsimsel değişikliklerde en çok gördüğüm şeylerden bir tanesi galiba saç dökülmesi. Bu mevsimsel saç dökülmesi tam olarak nedir? Hızlıca ben konuya giriş yapayım.
Hı hı. Mevsimsel saç dökülmesi aslında tam mevsim geçişlerinde olan bir mevsim, dökülme değil. Saçlarımız dört ila sekiz yıl yaşayan bir canlı organımız. Saçlarımız sekiz yılın sonunda dökülmeye başlıyor.
Evet.
Ama tam böyle mevsim geçişlerinde bu sekiz yılı tamamlanan saçlar birden dökü-, e, aniden dökülmeye başlıyor. Toplu olarak dökülmeye başlıyor. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Ben de yaşıyorum, siz de yaşıyorsunuz.
Evet, tabii ki.
Ama burada dökülmeler genellikle tamamlanıyor ve yeni saç çıkışı başlıyor. Asıl sorun bu dökülmenin bitmeyip sonra yeniden saç çıkışının olmadığında biz endişeleniyoruz.
Endişeleneceğimiz kısım orası.
Evet. Niye değilse mevsimsel saç dökülmesini her sağlıklı insan yaşıyor ve geçiriyor.
Evet. Peki bu mevsimsel saç dökülmesinin tam olarak sebepleri nelerdir? Ya da saç dökülmenin sebepleri nelerdir hocam?
Çok fazla sebebi var. Ee, en önemli sebebi genetik saç dökülmesi sebebi.
Hmm.
İkincisi hormonal saç dökülme sebebi. Üçüncüsü hastalıklara bağlı geçirilen saç dökülmesi. Özellikle korona döneminde çok fazla saç dökülmesi yaşadık.
Evet.
Ateşli hastalıklar sonrası dökülmeler olabiliyor. Gebelik sonrası dökülmeler olabiliyor. Ee, sonrasında vitamin eksikliklerine bağlı saç dökülmesi olabiliyor. Bazen kimyasal maruziyetlere bağlı saç dökülmesi olabiliyor. Ee, saç dökülmesinin gerçekten çok fazla sebebi var.
Birçok sebep var.
Onun yüzden e, saç dökülmesiyle gelen hastayı ilk önce muayene etmek gerekiyor. Bu sebepleri tek tek incelemek gerekiyor. Ama bizim en fazla gördüğümüz toplumda genetik ve hormonal saç dökülmesi oluyor.
Evet. Bir kozmetik olunca biraz daha konu işte benzerinde işte en çok baktığımız olaylardan bir tanesi diyet aslında. İşte saç dökülmesinden sonrasında en çok gelen şeylerden bir tanesi kilo. Peki bu işte vatandaş çok fazla yanlış diyet de yapıyor. Diyetisyenin danışmayanlar da var. Bu diyetlerle beraber de bir saç dökülmesi yaşar mı vatandaşlarımız?
Çok fazla, özellikle ani kilo kayıplarında, e, yanlış diyet uygulamalarında vitamin eksiklikleri olabiliyor. Vitamin eksikliği olmasa bile ani kilo kayıplarında saç dökülme periyoduna giriyor.
Evet.
Saçın belli aşamaları var. Büyüme fazları var ve dökülme fazları var. Biz birdenbire hızlı bir kilo kaybı verdiğimizde o saç döngüsü direkt dökülme fazına girerek saçlarımız dökülüyor.
Dökülebiliyor.
Ve burada yerine saç gelmediği zaman asıl sıkıntıyı o zaman yaşıyoruz.
Kellik görülüyor galiba.
Aynen.
Peki bu mevsimsel demiş olduğumuz bu saç dökülmesini önleyebiliyor muyuz? Önüne geçebiliyor muyuz?
Evet, artık e, çok fazla tedavimiz var. Ben genelde hastalarıma ilk önce medikal tedaviler veriyorum.
Evet.
Medikal tedavilerle saçı güçlendirici e, tedavilerle tedavi etmeye çalışıyorum. Özellikle oral tabletler oluyor. E, saçta kullandığımız biyotin, keratin, sistein, metiyonin, e, arginin gibi amino asitler içeren vitamin takviyeleri öneriyorum. Şampuan öneriyorum ve saç losyonları öneriyorum.
Evet.
Saçın yapısını güçlendirecek, kök hücreleri canlandıracak losyonlar. Bunları kullanmasına rağmen hastanın saç dökülmesi durmuyorsa o zaman e, bazen tedavi yöntemlerini değiştiriyoruz.
Değiştirebiliyorsunuz.
İğneli tedavilere, mezoterapilere ve P R P tedavilerine geçiş yapıyoruz.
Peki normalde bir saç telinin ömrü ne kadar?
E, dört ila sekiz yıl.
Normalde dört ile sekiz yıl arasında değişiyor.
Evet, sağlıklı saçlar dört ila sekiz yılda bir saç döngüsü tamamlanmış oluyor.
Bir de bayanlarda en çok bu hamilelik döneminde bir saç dökülmesi görülüyor. Bunun tam olarak sebebi nedir hocam?
E, şimdi bayanlarda hamileyken saçlarımız dökülmüyor. Ee, özellikle ona biz e, anagen evre diyoruz, büyüme fazla.
Evet.
Yani bayan artık büyüyor, yani çocuk da büyüyor.
Büyümüş. Evet.
Aynı zamanda e, vücutta her şey depolanıyor o dönemde.
Tabii.
E, her şey büyüme safhasında oluyor. Ama gebelik sonrası hormonlar çekilmesiyle birlikte saçlar da dökülmeye başlıyor. Çünkü bir aslında hamilelikte saçların dökülmemesi hormonlardan dolayı. Ama hormonlar çekildiği zaman da saçlarımızı kaybetmeye başlıyoruz. Ondan sonra e, hormonal dökülmeyi durduramazsak o zaman e, genetik saç dökülmeleri daha çok tetikleniyor.
Evet.
Biz hamile e, bayanlarda dökülmeyi görmüyoruz ama e, özellikle dördüncü, beşinci aylarda emziren bayanlarda dökülme çok fazla oluyor. İşte bu çocuğun tanıma dönemleri falan.
Tabii. <laughs> Stresi fazla oluyor.
Bu dönemde genellikle ben vitamin takviyeleri, saç losyonları, bazen çok şiddetli olduğu zamanlarda mezoterapi ve P R P'ler yapıyorum.
Peki bu mevsimsel saç dökülmesinde yine aynı tedavileri mi uyguluyoruz veya hangi tedavileri yapıyoruz genel olarak?
Eğer ciddi anlamda bir hormonal saç dökülmesi yoksa mevsimsel saç dökülmelerinde ve hamilelik sonrası olan dökülmelerde benzer tedaviler veriyoruz.
Yani mezoterapi ve P R P. Peki bu araç gerçekten çok diyoruz. Mezoterapi özellikle P R P ile beraber.
Evet.
Bunları hangi sıklıklarla yapıyorsunuz veya hangi aralıklarla yapıyorsunuz? Ya da neye göre tercih ediyorsunuz bunları?
E, Mezoterapi ve P R P kök hücreyi canlandıran tedaviler.
Evet.
E, Saçımız kıl foliküllerinden oluşuyor. Bu kıl folikülünün derinliği sıfır virgül beş ila bir santim aralığında oluyor.
Evet.
Biz de burada kök hücreyi canlandırabilmek için ya kendi kanımızdan aldığımız hücreleri enjekte ediyoruz ya da hazır vitamin, mineral, amino asit dediğimiz hazır e, preparatları tercih ediyoruz. Bu hazır preparatları enjekte ettiğimizde mezoterapi diyoruz.
Evet.
Ama kendi kanımızdan aldığımız hücreleri, büyüme faktörü içeren hücreleri enjekte ettiğimizde ismine de P R P diyoruz. Aslında ikisinin tekniği de benzer teknik.
Aynen. Anladım.
Peki e, hangi aralıklarla yapılıyor? Yani ne zamanlarda uygulanması gerekiyor? Bunu veya bir hastaya uyguladınız, hangi periyotlarla sıralamasını nasıl yapıyorsunuz?
Evet, bu da hastadan hastaya göre çok değişiyor.
Kişiye özel yapılıyor.
Ee, çok yoğun dökülmesi varsa bazen haftada bir, iki haftada bir yapıyoruz. Ama normal dökülme periyotlarında ben ayda bir uygulama yapıyorum. En az dört seans yapıyorum. Ee, dökülme durduysa üç ayda bir kontrol seanslarına çağırıyorum hastayı. Sonra üç ayda bir seanslar yeterliyse altı aya bir e, seanslara çağırıyorum.
Aralıklara koyuyorsunuz.
Yılda bir kere de mutlaka yap, yapıyorum. Çünkü bu dökülmeler e, tamamlansa bile saçın e, yapısı tam olarak düzelmeyebiliyor. O yüzden aralıklarla saçı beslemek gerekiyor.
Anladım. O beslenmeyi de mezoterapiyle veya P R P ile sağlıyorsunuz.
Aynen.
Peki anladığım kadarıyla burada eğer bir önlem alamadık veya yapılan tedaviler biraz cevap vermeyince ya da bir kellik durumu varsa burada bir sonraki aşama galiba saç ekimi.
Evet.
Ee, peki saç ekimi için e, hastanın size bir e, başvurmasında yaş aralığı var mı?
E, saç ekimine biz hastanede yeni başlayacağız.
Evet.
Ben dört yıldır, e, dört yıldır Özel İnnova Hastanesi'nde çalışıyorum.
Hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim. E, aslında çok büyük bir talep vardı.
Var evet.
Ama iyi bir ekiple, yani kendim de zaten dahil olacağım, iyi bir ekiple girmek istedim.
Çok önemli. Tıbbi bir uygulama çünkü.
E, çünkü ekibe de güvenmem gerekiyor. Beraber yapacağımız bir ekip olması gerekiyordu. Onu şimdi yeni ayarlayabildik. E, artık bundan sonra hastalarımızla kendimiz saç ekimini yapacağız. Hasta, hastalarımız alışveriş merkezlerinde, kuaförlerde saç ekimi yaptırmasını istemiyoruz.
Değil mi? Berberlerde. <laughs>
Çünkü zaten yasalar gereği sadece e, ya hastane olması gerekiyor ya da bir e, cerrahi bir ünite olması gerekiyor.
Hekimin uygulaması. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani bu e, alışveriş merkezlerinde yapılacak bir uygulama değil, ölüm tehlikesi bile olan bir işlem sonuçta.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Anestezinin olması gerekiyor, ameliyathane ortamı olması gerekiyor, steril bir ortam olması gerekiyor. Ya saç ekimi e, cid, e, cerrahi bir işlem, küçük cerrahi bir işlem.
Tabii ki.
O yüzden mutlaka e, steril ortam olması gerekiyor.
E, sağlık çok ucuz bir şey değil. Bir ikincisi de bir komplikasyon oluştuğunda ona bir doktorun müdahale edebilmesi çok önemli. O yüzden yani bu bir tıbbi bir uygulama, bir tıp merkezinde olması, bir hekimin uygulaması ve bir ekip halinde uygulanması çok önemli.
Evet.
O yüzden dediğiniz gibi bir alışveriş merkezinde falan uygulanması çok e, aslında çağ dışı bir uygulama artık yani.
Evet.
Ve yasa dışı aslında.
Kesinlikle. Sizin sorunuza gelecek olursak hangi yaşlarda? Bir kere saç ekiminin aslında tam olarak yaşı yok. Çünkü saç ekimi yapabilmemiz için saç dökülmesinin durması gerekiyor.
Evet.
Saç dökülmesi hangi yaşta durursa o yaşta yapmak gerekiyor. Mesela yirmi beş yaşında saç dökülmesi durduysa yirmi beş yaşında.
Evet.
Ama hala aktif saç dökülmesi otuz yaşında bile devam ediyorsa otuz yaşında yapmamamız gerekiyor. Eğer hastanın saç dökülmesi tamamlandıysa o zaman yapıyoruz. Yani genellikle bu yaş yirmi beş ile otuz beş yaş gibi oluyor.
Peki saç ekiminde kullanmış olduğunuz o dönerleri, yani saç kıllarını, daha doğrusu köklerini nereden alıyorsunuz? Nereden temin ediyorsunuz?
E, androjenik e, olmayan saç kılları var. Yani hormonlardan etkilenmeyen e, genetik olarak e, Kökeni hiç hormonlardan etkilenmeyen saç köklerimiz var.
Evet.
Özellikle bu iki kulak, yani kulağımızın e, tam bu hizasında ense bölgesi dediğimiz bölgeden alıyoruz donörlere.
Evet. Bölgeden kendi.
Çünkü bu bölgeden aldığımız kıllar dökülmüyor.
Hmm.
Vücudun diğer yerlerinden, özellikle saçın mesela sen tepesinden al, buraya ek, dökülür.
Yine dökülür.
Ee, ya da işte e, bazı zor durumlarda aldığımız yerler var. Sakal bölgesi, göğüs bölgesi gibi. Buralarda tam olarak bu bölgeden aldığımız yanıtı vermeyebiliyor. En e, sağlam yer e, kulak arkasından aldığımız bölge.
Zaten bunu şeyden de anlayabiliriz. Genelde herhalde dökülenler de hep bu taraflar, arka taraflar siliyorsanız yerler sabit kalıyor, pek dökülmüyor oralar.
Evet. Aynen.
Peki beyaz saçlı olabilir, kıvırcık saçlı olabilir. Bu tarz durumlarda da saç ekimi gerçekten başarılı mı?
E, Kıvırcık saç e, aslında zor bir saç e, şekli ama e, yine de başarılı olabiliyor.
Evet.
Kıvırcık saçta e, saçın kök hücrelerinin nasıl çıktığını gördükten sonra öyle almak lazım. Şimdi saç ekiminde kanal açıyoruz biz.
Evet.
O kanallardan saçı çıkartıyoruz, o greft saçları. Sonra da açtığımız kanallara o çıkarttığımız saçları ekiyoruz.
Ekiyorsunuz.
Burada kıvırcık saçın mekanizması biraz farklı olduğu için biraz daha farklı kanal açmak lazım. O şekilde ekim yapmak lazım. Sarı saçta veya beyaz saçta da sen sarı saç ekiyorsan sarı saç çıkacak.
Hı hı. Sarı saç.
Beyaz saç ekiyorsan beyaz saç çıkacak.
<laughs> Ekiyorsan beyaz saç çıksın.
<laughs>
Peki saç ekiminde kullandığınız yöntemler nelerdir ya da kullanılacak olan yöntemler nelerdir?
Biz artık mikrofüye yöntemi kullanacağız.
Hmm.
Eskiden F U T yöntemi vardı. F U T yöntemi biraz daha cerrahi olarak daha fazla iz bırakan bir yöntem. Ama biz mikrofüye yöntemiyle hastanemizde işlem yapacağız. Şu anda çok yöntem kullanılıyor. Yok tıraşsız saç ekimi ya da işte safir F U E yöntemi ya da işte F U T yöntemi kullanan hala bazı yerler de var.
Evet. Evet.
Ama biz mikrofüye yöntemiyle alacağız. Küçük bir motor sistemi oluyor. Bu motor sistemi sayesinde greft bölgelerinden, donör bölgesinden greftleri tek tek çıkartıyorsun. E, saç kök hücrelerinin ölmemesi için işlem e, yapıyorsun bu kök hücrelere. E, sonrasında kanallar açıyorsun saçın ön kısmına, ekeceğimiz bölgelere. O kanalları e, tam böyle açım yöntemi çok önemli. Ekim e, kırk beş derece açılarla açıyorsun.
Evet.
Sonra da e, o kök hücreler ölmeden greftleri tekrardan açtığımız kanallara yerleştiriyoruz.
Yerleştiriyorsunuz.
E, bu işlem de yaklaşık bir sekiz dokuz saat süren uzun bir işlem.
Süren uzun bir işlem değil mi?
Evet.
Peki bir seans içerisinde kaç greft çekebiliyorsunuz?
E şimdi bunun da çok fazla şovu yapılıyor. Yok on bin greft ektim, yok on beş bin greft ektim gibi.
Evet, çok çok çok. Ya evet evet. <laughs> Bal reklamları gibi hocam biraz. <laughs>
Ya aynen, ama en fazla beş bin greft ekilebilir.
Evet.
Yani en fazla.
Bu çok önemli değil mi?
Yani hatta yurt dışında iki bin greft ekene böyle çok ooo çok greft ekmişim falan deniliyor.
Türkiye bu konuda biraz garip ilerliyor.
Orada evet, evet biz bizim şöyle, biz biraz daha fedakar insanlarız. Yani yani doktor da yardımcı sağlık personeli de gerçekten bu işi çok özveriyle yapan kişiler. Orada mesela iki bin greft ektikten sonra daha fazlasını yapmazlar.
beş ay sonra, altı ay sonra bir daha gel derler.
Daha fazla yorulmazlar aslında.
Biz dört bin greft ile beş bin greft arasında ekiyoruz.
Peki bu saç ekiminden sonrasında beslenme önemli mi?
Evet, yani şimdi saçımız da tırnaklarımız gibi aslında beslenmeden etkilenen e, organlarımız.
Beslenmesi gerekiyor.
Saçımıza iyi bakmamız için de beslenmemizin iyi olması gerekiyor. C vitamininden zengin beslenmek gerekiyor, biyotinli gıdalar tüketmek gerekiyor, argininden zengin beslenmek gerekiyor. Keratin, sistein yapı taşı içeren gıdalar beslenmek gerekiyor.
Tabii. Peki değil mi?
Ve ağır diyette yapmamak gerekiyor.
Ağır diyet, burada onu soracaktım ben.
Evet.
Diğer bir konu da özellikle işte alkol veya sigara kullanımı. Sigara kullanımında saç ekimi sonrasında bir kısıtlama var mı?
Ee, şöyle sigara aslında oksijenlenmeyi azaltan bir şey, yani istemediğimiz bir şey.
Evet.
Çünkü kanın damarları daraltıyor.
Zararlı bir alışkanlık zaten.
Saç ekimi sonrası da bütün cerrahi işlemler sonrası da sigara kullanılması aslında istenmiyor. Saç ekimi de cerrahi bir işlem olduğu için kanlanma ne kadar iyi olursa bizim yara iyileşmesi o kadar iyi olacak.
Yara iyileşmesi o kadar iyi olacak.
O yüzden en azından iyileşme dönemi boyunca içmemek gerekiyor.
Peki e, genelde saç ekimini aslında herkes reklamı yapılırken hep erkekler üzerinden yapıyor. Kadınlar da başarılı değil mi bu? Neden e, kadınlar daha çok tercih edilmiyor? Ya da kadınlar da başarılı mı gerçekten saç ekimi?
Kadınlarda aslında başarılı, tabii ki başarılı ama kadınlarda biraz daha tıraş olayı can sıkıcı olabiliyor.
Can sıkıcı oluyor değil mi?
Çünkü o donör bölgesini tıraş yapmak gerekiyor.
Evet.
Sonra e, ekeceğimiz bölgeye e, tıraş yapmak gerekiyor. Ama kadınlarda şöyle bir farklılık var. Biz e, kadınlarda total bir saç kaybı beklemiyoruz çoğu zaman. Küçük oluşan saç kayıplarında e, donör bölgeyi küçük seçiyoruz.
Evet.
Orayı tıraşlıyoruz. Tıraşladıktan sonra e, ekeceğimiz bölgeyi de sterilize ettikten sonra sadece ekeceğimiz bölgeye kanallar açıyoruz.
Evet.
Tüm saça kanal açmıyoruz. O yüzden birçok bayanda da aslında şimdi iyi bir saç ekimiyle e, başarılı saç ekimleri görmekteyiz.
Sonuçlar alınabiliyor.
Ama tabii erkekler daha fazla, yani şu anda e, erkek hasta yoğunluğu daha fazla olduğu için daha fazla sonuçlarımız var.
Daha çok değil mi? Evet. Peki saç ekimine uygun olmayan bir grup var mı? Veya saç ekimi uygun olmayan hastalarda ne öneriyorsunuz?
Şimdi saç ekimi e, bir kere dökülme tamamlanmadıysa otuz yirmili yaşlarda ama hala saç aktif dökülüyor, otuzlu yaşlarda aktif dökülüyor. Biz bu hastalara kesinlikle saç ekimi önermiyoruz.
Önermiyorsunuz.
Burada işte e, spreyler, vitamin takviyeleri, medikal tedaviler, P R P ve mezoterapi öneriyorum.
Evet.
Bazen kök hücreli mezoterapiler öneriyorum. Burada saç ekimini erteliyorum. Çünkü ekim başarısız oluyor. Tekrardan dökülüyor.
Dökülüyor.
Evet.
Peki saç ekimiyle beraber diğer bir kozmetik kısım da aslında kaşlar ve bıyık. Kaş ve bıyık veya sakal ekimi. Bu da yapılabiliyor mu?
Evet, yapılabiliyor.
Onu da yapıyorsunuz aynı şekilde.
Peki saç ekiminden sonrasında P R P öneriyor musunuz? Bunu da çok fazla duyuyoruz.
Mutlaka.
Mutlaka öneriyorsunuz.
Çünkü kök hücre ekiyorsun, yani burada bir cerrahi işlem yapıyorsun. O ektiğimiz kök hücreyi beslemek gerekiyor.
Ne kadar süre öneriyorsunuz peki P R P'yi?
Ee, biz ekim hemen sonrası da yapıyoruz. Yapacağız daha doğrusu. Bir ay sonrasında yapıyoruz ve ayda bir kere, en az üç kere öneriyorum ben.
Peki böyle saç klonlama, özellikle robotik ekimler şu an veya işte saç ekimi, kök hücre tedavisi, genetik tedaviler. Bunlar gerçekten umut vaat eden tedaviler mi? Bunu vatandaşlarımız çok araştırıyor, internetten de araştırıyor. Bu konuda ne söylersiniz hocam?
Evet, robotik saç ekimi bazı merkezlerde yapılmaya başlandı ama çok uzun süren bir işlem.
Evet. Evet.
Şimdi saç ekiminde biz yedi sekiz saat diyoruz ve aldığımız greftlerin canlı yaşaması için bir an önce ekmek gerekiyor.
Bunu gözle görüyorsunuz. Tabii tabii.
Şimdi robotik saç ekiminde sen bu süreyi uzatırsan aldığın greftleri canlı yaşatamayabiliyorsun.
Tabii, evet.
Şu anki teknolojiyle robotik saç ekimi tam olarak başarılı olmuyor. Klonlama da daha e, gelecekte, yani mesela böbrek nakli bekleyen hastalar için, karaciğer nakli bekleyen hastalar için tamamen umut vaat eden tedavi yöntemleri ama daha on, e, saç zaten böbrek ve karaciğer e, organ nakli yapıldıktan sonra klonlamayla saçı da klonlayacağız.
Biraz daha ilerleyen süreçte. <laughs> Saç için de bu geçerli mi? Olduktan sonra.
O zaman ekeceğiz zaten. Ama şu an için daha bunlar e, tabii ki umut vaat eden tedaviler.
Peki saç ekimi yapıldı. Ne kadar süresinde saç daha sonrasında çıkmaya başlıyor? Ekim kök, kök yapıldıktan sonrasında ne kadar süre sonra saç çıkacak?
Şimdi saç ekimi yapıldıktan sonra bir ay sonra bir saçlarımız dökülmeye başlıyor.
Saç.
Üçüncü ayda da tekrar saç çıkışı başlıyor. Sekizinci, dokuzuncu ayda saç çıkışı tamamlanıyor. Biz o yüzden yeni bir ekim yapacaksak, ikinci bir ekim planlıyorsak en az bir yıl beklememiz gerekiyor.
Peki bu saç naklini her yaşta yapabiliyor muyuz?
Her yaşta yapılabiliyor. Yaş sınırı yok. Ama sadece dediğim gibi dökülmenin durması gerekiyor. Tabii ki her yaş derken böyle ağır bir şeker hastalığı varsa, tansiyon problemi varsa, hastanın sistemik bir hastalığı varsa yapmamak gerekiyor.
Evet. Öyle bir durumda
Çünkü anestezi yapacağımız için anesteziye engel olan e, hastalığı varsa işlem yapmıyoruz.
yapılmıyor. Peki bu ekimin tam olarak e, tarihi nasıl hocam? Yani kimin aklına gelmiş tam olarak? Nasıl bir uygulama ilk yapılmış? Bunun hakkında ne söylemek istersiniz?
Alman doktorlar bulmuş, <laughs> evet, her zaman.
Alman doktorlar. <laughs> Ya İsveçli bilim adamları.
<laughs> Evet, bin sekiz yüzlü yıllarda yapılmış aslında.
<laughs> Alman doktorlar. Genelde Alman doktor.
İlk ekim o zaman yapılmış, başarılı da olmuş.
Evet. İlk o zaman yapılmış öyle mi? Saç ekimi.
Ee, sonra da işte geliştirilmiş. Bizim ülkemizde de son özellikle elli yıldır e, ciddi anlamda yapılmaya e, yapılıyor diye biliyorum ama yani bizim e, tecrübelerimizin artması son yirmi yıldır.
Anladım. Peki bir de şey çok fazla soruluyor. İşte saç kıran hastalığı özellikle. Bu saç kıran hastalığında saç ekimi yapılabiliyor mu?
Şimdi saç kıranda aktif dökülme varsa, elimize attığımızda saç geliyorsa, hala saç dökülmesi devam ediyorsa kesinlikle yapmamak gerekiyor. Çünkü saç kıran inflamatuar bir hastalık, yani e, immün, im, e, otoimmün bir hastalık daha doğrusu.
Evet.
Yani vücut kendi hücresini yabancı hücre gibi görüyor, saç hücresini yok ediyor.
Evet.
Bu reaksiyon durmadığı sürece sen bütün ektiğin saçları kaybedeceksin.
Yapılmasının.
O yüzden reaksiyon durur, E, belki yıllar içerisinde tekrar saç çıkışı tamamlanabilir. Çıkmayan saçlara o zaman saç ekimi yapılır. Ama tabii yine de riskli bir işlem. Çünkü otoimmün bir hastalık olduğu için immüniteyi uyarabiliriz.
Evet.
E, tam olarak aynı başarıyı erkek tipi dökülmesinde gördüğümüz aynı başarıyı saç kırağında göremeyebiliriz.
Peki bu ekim aralıkları ne kadar hocam? Yani seanslar arasında ne kadar süre koyuyorsunuz? Örneğin işte hasta için siz örneğin on bin kök belki öngördünüz ya da işte e, yeniden bir ekim yapacak olduğunuz.
Hı hı.
Böyle bir durumda seans aralıkları nasıl hocam?
Bir yıl, bir yıl beklemek gerekiyor.
Bir yıl, bir ekim yapıldıktan sonra diğer ekim arasında bir yıl geçmesi yapıyor.
Evet. Aynen.
Peki saç ekimi sonrasında ensedeki saçlar azaldığın, azalma oluyor mu? Yani mesela siz buradan donör alıyorsunuz, burayı kullanıyorsunuz ama burada azalma oluyor mu?
Şimdi e, aslında e, buradaki donörlerin yüzde otuzunu alıyoruz biz. Yüzde yüzünü zaten kesinlikle almamak gerekiyor. O yüzden tecrübe önemli burada. E, zaten burada iz kalmaması için de o aralığı iyi tutmak gerekiyor.
Evet, çok önemli.
E, bu sefer burayı iyileştireceğiz derken, buranın görünümünü düzelteceğiz derken burada skarlı bir görünüm oluşuyor.
Arka tarafta bir kellik oluşturulabilir.
Onu da kimse istemez zaten.
O da var, evet. E yani tabii ki.
yüzde otuzunu geçmemek gerekiyor. O yüzden dört binden ya da beş binden fazla greft aldığımız zaman bu sayıyı geçmiş oluyorsun.
Evet.
O zaman da arkadaki saçlara zarar vermiş oluyorsun. Bir yıl bekledikten sonra belki ikinci bir ekim planlanabilir ama e, ikinci bir ekim için e, en az bir yıl beklemek gerekiyor.
Evet. Peki e, saç ekimi sırasında en çok da bu merak ediliyordur. Acı oluyor mu hocam gerçekten? Yani acılı bir işlem mi bu ekim?
Aslında evet ağrılı bir işlem ama lokal anestezik yaptığımız için e, ağrısı hiç yok denecek kadar oluyor. Ama tabii ki lokal anestezinin bile bir ağrısı oluyor tabii.
Olacak illaki. <laughs> E, Peki daha sonrasında hastanın dikkat etmesi gerekenler veya işte size ne zaman kontrol gelmesi gerekiyor saç ekimi sonrasında, bunun hakkında ne dersiniz?
Evet. <laughs> Saç ekimi sonrası birinci gün biz çağırıyoruz.
İlk kontrol. Hı hı.
E, yıkamasını yapıyoruz hastanın, yapacağız daha doğrusu. Sonrasında hastanın e, bir yedi gün boyunca kendisi yıkaması için solüsyonlar veriyoruz. Sonrasında hastayı bir hafta sonra tekrar çağırıyoruz. Tıpkı ameliyat gibi aslında. İlk gün hastamızı kontrol ediyoruz, bir hafta sonra kontrol ediyoruz. Sonra birinci ay P R P'ye çağırıyoruz. Sonra ayda bir kere P R P işlemini yapıyoruz.
Evet. Hocam gerçekten çok güzel bilgiler verdiniz ama genel olarak böyle saç konusunda, e, mezoterapi veya P R P konusunda son olarak böyle söylemek istedikleriniz nelerdir izleyenlerimize?
Şimdi bu e, özellikle saç ekimi tıbbi bir işlem. Kesinlikle doktorların yapması gereken bir işlem.
Tabii ki.
Hani biz artık uzman doktor olayını tabii ki şu anda yasalar dermatologlara ve plastik cerrahlara yetki veriyor.
Tabii.
Ama kesinlikle bir doktorun yapması gereken bir işlem, cerrahi bir işlem. Ee, tabii ki bunun yanında mezoterapi ve P R P de tıbbi bir işlem olduğu için bunların da hekimin yapması gerekiyor.
Tabii ki.
Ama Cerrahi bir işlem yaptırıyorsak bunu on kere düşünmemiz gerekiyor. Sonrasında ölüm riski olmaması için, ekilen saçların kötü çıkmaması için ya da donör bölgenin sağlam kalması için e, bu tıbbi bir işletmede yaptırmamız gerekiyor.
Tabii ki her şey olabilir. Ya da ekime uygun mu değil mi onu bile ayırt etmek için bir hekim mutlaka bakılması lazım.
Evet, e, yani e, ve gerçekten biraz bu konuda kaygı duymamız gerekiyor. Ekimi yapan kişiyi araştırmamız gerekiyor. E, sonrasında güvenebildiğimiz insanlara kendimize emanet etmemiz gerekiyor.
Tabii.
Ben hastalara bunu öneriyorum. Yani burada e, çok şov yapan kişiler değil burada.
Çok var, evet.
Aslında yani güvendiğimiz kişilere yaptırmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Yani bir uzmanın yapması lazım burada.
Evet, uzmanı.
Hocam ağzınıza sağlık. Gerçekten özellikle saç konusunda herkesin merak ettiği bir konuydu bu. Çok güzel bilgiler verdiniz. Teşekkür ederiz sizlere.
Çok teşekkür ederim ben de.
Yine ilerleyen zamanda sizi tekrar konuk etmek isteriz inşallah müsait bir vaktinizde.
Çok teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Evet değerli izleyenler, bugünkü konuğumuz dermatoloji ve kozmetoloji uzmanı Doktor Deniz Öztürk Kara'ydı. Kendisinden özellikle saç ekimi konusunda, mevsimsel saç dökülmesi konusunda çok güzel bilgiler aldık. Burada tekrar tekrar yeniden söylüyoruz. Bunu, bu uygulamaları bir tıbbi uygulama olduğunu ve bu uygulama mutlaka bir uzman hekim kontrolünde yapılması gerektiğini, bu işte gerçekten eğitim almış bir hekim tarafından yapılması gerektiğini ve tıbbi bir ortamda, bir hastane ortamında yapılması gerektiğini tekrar tekrar vurguluyoruz. Özellikle e, sağlık uygulamasını dışarıda yapmaya çalışan çok fazla kişi var. Bu kişilerden birazcık daha uzakta kalmayı, bu uygulamanın bir hekim tarafından yapılarak doğru bir şekilde eğer bir komplikasyon oluşursa, oluşursa doğru bir şekilde müdahale edilmesi gerektiğini de bu yayında öğrenmiş olduk. Gerçekten çok güzel bilgiler aldık. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Haftaya cumartesi günü saat dokuzda yeniden görüşmek üzere.
Audio Jungle.